Selam. Ben geldim. Evet canım kızlarım, canım arkadaşlarım, canım akrabalarım. Ee, biz bugün e, kociştoşumla date'e çıkıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün kociştoşumla e, gündüz date'ine çıkıyoruz. E, yabancı bir yere gitmeyeceğiz. Biz sabit fikirliyizdir karı koca. Hep e, aynı yere gideceğiz. Evet, bunu biliyorum. Ama olsun, ben yine de bir anı yeni tekrardan bir hatıra kalsın diye bugün çekmek istedim. Ve çekiyorum. Ee, beni aradı, evdeydim. Dedi ki canım karıcığım dedi. Bugün dedi yemek yapma. Ee, akşam dedi, şey seni dedi gündüz date'ine çıkarıyorum. Ben de okey dedim. Tamam dedim. Ve o yüzden e, orada görüşürüz arkadaşlar. Kociştoşum beni güzel bahçede bekliyor. E, ben evde çekecektim ama evde çekemedim. E, unuttum, aklıma gelmedi daha doğrusu. E, sonra yolda aklıma geldi, neden bir vlog çekmeyeyim ki dedim. E, günlük bir günlük hayatımı paylaşayım sizlerle istedim. O yüzden şimdi kenara çektim. Arabada <laughs> durdum, size açılış konuşması yapıyorum. Öpüyorum. Orada görüşürüz. Evet, biz geldik balıkçıya. Şu an balık seçeceğiz. Kociştoşum. Evet, levrek aldık. Somonlar var. Şu balık çok güzel ama bu değil. Evet, biz balıklarımızı seçtik. Burada kendimiz yiyip kendimiz seçiyoruz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin hayırlı işler.
Ee, Koçtaşım'la şimdi kendimiz sevdiğimiz, bizim müdavini olduğumuz restoranta gidiyoruz. Değil mi aşkım?
Evet.
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim kocacığım?
Mutluyum şu anda. Balık yiyeceğiz.
<laughs> Balık yiyeceğiz. Evet, çünkü biz gel.
Hoş bulduk. Alo.
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim? Vlog çekiyorum YouTube kanalıma.
Bu da ünlü oldu. Cihan abi görüyor musun?
Beyefendi bak cevap ver. Cevap versene hanımefendi lütfen.
Bak burayı çek burayı.
Bak burayı da çekelim. Burası vazgeçilmez.
Gel.
Abi sen o gözlüğü nerede aldın ya?
<laughs> Cihan abi çek.
Hele ver o gözlüğü.
Ne abi, anlamadım.
O gözlüğü, gözlüğü nerede aldın? Hele ver o gözlükle bir fotoğraf çekeyim.
Ver çek tabii ki de.
Şş, hele ver ver. Hele ver.
Al, al bakalım.
Abi hele çek beni. O, ya ben bu gözlüğü taktım sanki burada euro mu dolar mı var?
Çekelim. <laughs>
Gözlerim euro dolar görmeye başladı. İlk Allah kurtarsın Cihan'ı, ne diyeyim?
Aynen öyle. Değil mi? <laughs> Hadi görüşürüz o zaman birazdan. <laughs> Evet, yerimiz çok güzel. Koçtaşım önceden geldiği için bizi buraya ayarlamış.
Gelsin. Diye gelmiş. He, koydun mu? Siz istemeden gelmez.
<laughs> Bak. En sevdiğimiz abimiz Müslüm abimiz.
Abi o kalsın kalsın Müslüm abi.
<laughs>
Müslüm abi o kalsın, şimdi bunları açacağız ya zaten. Ya niye acele ediyorsun abi?
Bir alaka yok diyorsun.
İşte he, değil mi? Bilerek yapıyorum.
Ya.
Ya bilerek değil. Siz aklına hep siz bakın orada siz çıkacaklar.
Dedikodunu yapacağım ya. Sağ ol.
Burası harika bir yer. Bizim her zaman gibi geldiğimiz bir yer. <laughs> Montumu çıkartalım. Rakımızı alalım. Siparişlerimizi bekliyoruz. Hı. Ye.
Çok şimdi.
Ne? Bir daha söyle.
Kola kola. Sana?
Kola mı sipariş verdin?
Sana?
Bana. Aferin.
Alkol yasak sana.
Evet. Ne? Bir daha söyle.
Alkol yasak.
<laughs> Yasak mı?
Tabii. on sekiz yaştan büyükler için alkol.
<laughs> Bence de.
<laughs>
Peki şey, e, balık neyle yenirdi?
Balık mı?
Evet.
Nasıl neydi yenir?
Çatal bıçakla mı?
Yok, elle.
Nasıl yani? Onun şeyi vardı, neydi? Söyle.
El, et balık kelle, bunlar yenir elle.
<laughs> Diyorsun.
Tabii.
Aslan kocam benim. <laughs> O sırada ben. Evet, canım kocamla gündüz date'indeyiz. Şu an gayet güzel bir şekilde eğleniyoruz. Havamız muhteşem. Oturup yemek yiyoruz. Evet, şu anlık telefonu bırakıyorum ve birazdan görüşürüz arkadaşlar. Bunların hepsini gömmem lazım. Hepsini yemem lazım. Ne aşkım?
Diyorum balığı yedikten sonra diyorum olmazsa olmazlardan helva.
Evet, neymiş o?
Helva. Fırında helva.
Evet, olmazsa olmaz.
Civayı, civayı eritmek için o.
Hmm. Balıktan sonra neden helva?
Balıktan sonra helva yeniyor. Çünkü balık öldüğünü anlıyor. Ölünün arkasında da helva yiyorsunuz.
<laughs> Ondan mı?
Ondandır.
O da Allah rahmet eylesin. <laughs>
<laughs> Söyle. <laughs> Söyle. Söyle.
Ha.
Söyle.
Şey mi?
Söyler misin?
Hı.
Söyle. Ben ekmek almaya gitmiyor muyum?
Gitmiyorsun.
Neden?
yedi senedir gitmedin ekmek almaya. O zaman vlog çekersin, dersin kocam yedi sene sonra ekmek almadı, dipfrize atmadı. yedi sene sonunda ben gidiyorum ekmek almaya. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Ben bugün gidiyorum ekmek almaya, tabi tabi.
Ekmek vlogu mu çekeyim yani? Bana bana diyor ki arkadaşlar ekmek alma vlogu çek. <laughs> Hem de git ekmek al gel diyor.
Aynen öyle. Tabi tabi, değişiklik olsun.
<laughs>
Bir bakkalcı da tanısın seni yani. Mahallenin esnafı bir tanısın yani. Küçük esnaf bir tanısın seni.
Tamam.
Şaşırsınlar, desinler ki aa yeni mi taşındınız diye bir sorsunlar yani. Hatırlıyor musun? Neydi o sana vermediler?
<laughs> Dondurma.
Dondurma mı vermediler? Dondurma vermediler ya.
Dondurma vermediler bana.
Ha.
O hikayeyi de anlat, takipçilerim duysun.
Aynen. Onu daha sonra anlatacağım.
<laughs>
Çok fazla rencide etmek istemiyorum şu an. Dondurma vermedi ya. Mahallenin esnafı seni tanımıyor. Böyle bir şey var mı ya? Ben gidiyorum bakkaldan oturuyorum, bir saat sohbet ediyorum, seni tanımıyor yani.
Niye tanımak zorunda mı? <laughs>
Arabayı park edemiyorsun oraya. Ne kadar zor bir durum ya.
Ay hiç güleceğim yoktu ya. Bu da böyle bir anı. Bak sen ne yapıyorsun? Neyin fotoğrafını çektin?
Diğerlerini eve koyuyor.
Euroların. Cihan, Allah Cihan'ı kurtarsın.
<laughs> Amin amin inşallah.
Allah taşımı kurtarsın.
Amin.
Amin.
Allah bir daha nasip etmesin. Onu çok seviyorum.
Amin. Amin.
Selamlarımı iletin.
Aleykümselam.
Aleykümselam. <laughs> İletişim.
Allah kurtarsın.
Söyleyeceğim.
Sen unutmayın, selamı söylersin yani.
Sağ ol, Allah razı olsun. Yok söyleyeceğim, ileteceğim abi.
Nerede sabahta kaydı alacağım diyor. Mehmet.
<laughs>
Sinema nerede bu
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet abi, görüşürüz.
Valla bak.
Evet, e, biz artık dönüş yoluna geçiyoruz çok şükür. Bir şeyler içelim dedi ama içmeyelim, evimize gidelim. Ee, Survivor'ımızı izleyelim. Ee, bugün iyi yedik içtik. Devamı cumartesi günü gelebilir. Bunu burada da kapatabilirim. Cumartesi günü de ayrı bir date yapabiliriz. Ee, ne söylemek istersin kocacığım? Bugünü bana ayırdığın nasıl bir duygu?
E, bugünü sana ayırdım, çok teşekkür ederim. Sen de beni kırmadın. Bugün pazı yapacaktın. Ama bugün Survivor'da gönüllüler kazanacak. Onun için eve gidiyoruz. <laughs>
O yüzden eve gidiyoruz.
Evet.
O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek ümidiyle. Sizleri seviyorum. Dınt dınt. <laughs>
Tın tın.